Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta araba modunu inceleyeceğiz. İşte araba modu demiştim ya, tank moduna 20 like gelirse. 20 like gelmişti de arkadaşlar YouTube silmiş. Ama ben yine de atacağım. Yani araba modunu atacağım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar. 126 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle videolarımı izlerken abone de olursanız çok çok daha büyük olacak kanal. Bir de arkadaşlar ben yeni seriye başladım. Onlar vs biz diye. Artık arkadaşlar her gün bir tane iki tane böyle onlar vs biz de atacağız. Bakmak isterseniz bakarsınız. Şimdi geçelim arkadaşlar modumuza. Modun linkini açıklama kısmında vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. 378 GB'lık bir mod arkadaşlar. Burada ne yapacaksınız? Burada indirme tuşu diye bir yer var. Bakın. Bura. Ve bura bir de bir kağıdın üzerine. Bu üçüne de basın. Mesela ben ilk gösterdiğime basacağım. Biraz bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi indi. Buna basın arkadaşlar, hemen inecek. İndikten sonra arkadaşlar burada indirilenler diye bir kısım var. İnterneti kapattım. İndirilenler diye bir kısım var. Burada gördüğünüz gibi 67 Craft C2 Mobile MC attı. Bunun üzerine bir kere tıkladığınızda direkt sizi Minecraft'ta atıyor. Şimdi Minecraft'ta bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. İçerik tarama başladı. 67 Craft C2 Mobile B başarılı içerik taramadı. Bir de Race var. Şimdi yeni dünya oluşturar söyleyeyim. Yaratıcı mod. Buradan sonsuz düz koordinat falan, bunları kendim aktif ediyorum. Her zaman aktif. Kaynak paketlerinden modumuzu aktif edelim. Oha, 44 tane mod olmuş. Yok artık. Burada arkadaşlar bakın Explosion modu diye bir şey var. Arkadaşlar bunun videosunu çekerim de nasıl adını ne koyayım ki bakabilirsiniz. Yani adını bilmiyorum ne koyacağım. O yüzden de bir an video durmuş sandım. O yüzden de arkadaşlar yani siz yoruma yazın adını ne koyayım o videonu çekersem. Davranış paketlerinden de silmiştim.
Etkinleştir. Tamam. Evet. Etkinleştirdi, oluştur. Arkadaşlar az önce sandım video durmuş. O yüzden çok korktum. Neyse şimdi map'imizin açılmasını bekleyelim. Map'imiz açıldı. Şimdi buradan arkadaşlar gördüğünüz doğa kısmı var. Yani arabalarınızı nereden alırsınız? Doğa kısmından. Ve mob yumurtaları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 rengi var arkadaşlar bu arabaların. Bir renk beyaz, bir renk mavi, bir renk de arkadaşlar dark green, yani yeşil ama biraz şey yani batık. Arkadaşlar bu biraz benim telefonu kastırdı. O yüzden özür dilerim. Şimdi ilk öyle böyle buna binelim. Beyaz veya mavi de diyecek. Drive. Bakın kapısı bile açıldı, gördünüz mü? Bak sağ yapıyorum. Sağa dönüyor. Sesini özür. Şuna bak arkadaşlar. Şurada ilerlediğimizde gaz yerine bakın buraya. Bakın gaza basmış gibi oluyoruz. Arkaya verdiğimizde de yine gaza basmış gibi oluyoruz. Yani çok güzel 3D gösteriyor bunu. Bir de böyle göstereceğim arkadaşlar. Drive dediğinizde kapısı açılıyor. Şimdi ana koltukta değil. Bakın. Dıştan görünüşte böyle lastikler de çok güzel bir şekilde dönüyor. Dediğim gibi arkadaşlar neydi ya? Evet, modun linkini açıklama kısmında vereceğim. Siz de rahatlıkla girip indirebilirsiniz orada. Sonra buna da zaten hepsi aynı. Bakın kapılar açıldı. İki kapısı da açıldı. Aynen. Evet arkadaşlar. Size bir şey de söyleyeyim en son. Şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar. Kanala yenilikler dediğim gibi onlar ve biz diye videolar da atacağım. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olun ve yorumlar kısmına da abone oldum yazın. Ben de sizin kanalınızı tanıtacağım. Evet, yani yazacağım ki bu kanala abone olana 3 abone gönderiyorum gibi sizin de kanalınıza abone olacaklar arkadaşlar. Yani yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak. Sonra da yorumlar kısmına abone oldum yazmak. Ben de hemen sizi tanıtacağım arkadaşlar. Sizin kanalınızı yani tanıtacağım. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.